Herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim. Videoyu çekeceğim şimdi. Şimdi atacağım. Bilmiyorum, üşengeçliğime gelirse bir yarım saat sonra şey yapacağım. Atacağım videoyu üşengeçliğime gelirse. Üşengeçliğime gelmezse direkt atacağım. <coughs> Demiştim. Zaten hastayım. Bu arada arkadaşlar ben son günlerde spora başlamayı düşünüyordum. Geçen gün okula gittiğimde bir dakika lan. Şu ışığı açacağım abi. Arkadaşlar geçen gün okula gittiğimde okulda spor salonu varmış meğersem. Ben bunu bilmiyorum bir de. Ondan sonra geldi arkadaşım, dedi ki Yusuf gel maç yapmayak gidelim, yukarıda spor yapma aletleri falan varmış diye çağırdı. Gittik baktık, bir sürü dumbbell'lar, halterler, hepsini kaldırmaya başladık falan. Ondan sonra trambolin bulduk. 2-3 zıpladım ben. Evet, çok dikkatimi çekmedi ama ondan sonra da güçlenmeye başladım. Acayip fena yoruldum. O günden beri spor yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim son günlerde kasımı. Bir dakika. <laughs> Nasıl göstereceğim? Evet. Nasıl gösterebilirim? Evet. Bir dakika. Heh. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi nasıl göstereceğim şimdi? Evet. Şu an gözüküyor muyum? Hiç bilmiyorum. Gözüküyor muyum? Bilmiyorum artık. Gözüküyorsam gözüküyormuşumdur. Şu an çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı şey yapıyorum. Kas falan yapıyorum. Damarlarım artmaya başladı. Görmüş müsünüzdür, görmemiş misinizdir bilmiyorum arkadaşlar. Şunun ışığı hala. Ben kapamadım ben. Neyse arkadaşlar. Flash. Şöyle flash'ı açtım bir de. Ya aga kapan.
Şöyle. Ya aga. <sighs> Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Gözüküyor mu? Bir dakika, ayna var şurada. Aynadan yansımasına bakarak. Şöyle gözüküyor olmalı. Ha, bir dakika. Bir dakika. Kolumu açmam lazım. Hadi. Gözüküyor herhalde. Şimdi gözükmeli. Bir dakika. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir de damarım kemiklerim falan güçlenmeye başladı iyice. <sighs> Başka ne diyebilirim? Arkadaşlar bir olay olsun direkt çekiyorum videoya. Ne diyebilirim başka? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Flash'ı kapamayı unuttum. İyi tamam, kapa. Haydi açık. Arkadaşlar ben 2 dakika kapayıp geliyorum. Bir dakika. Şöyle kapalı. Heh. Evet. Evde yalnızım arkadaşlar. Hastayım. Okula gitmedim. <coughs> Affedersiniz. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Odam biraz dağınık. O değil de şu kapıyı bir kapa. Arkadaşlar led ışık aldık. Göstereyim, kumandası şu. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Bu kalp size gelsin. Abi bu kalp size gelsin harbi. Aha şu. Mükemmel değil mi? Benim değil, yanlış anlamayın ablam. Neyse şu led ışığı çalıştıralım artık. Şöyle. Arkadaşlar ilk önce şöyle yanıyor. Şunun kumandası ile şöyle istediğimiz rengi yapabiliyoruz. Atıyorum. Şunda şöyle kırmızı oluyor. Gri. Ne bileyim. Sonra white, yani tüm renkleri olan şöyle. Bir dakika, yakınlaştırabilirsem yakınlaştıracağım. <sighs> Kolum çok fena ağrıdı. Oh, büyük. Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Ya ben kapa şunu ya. Allah'ım. Heh, no. Arkadaşlar yakından gösterdim. White öyle, şu kırmızının altındaki var şöyle bir şey.
O da yeşille kırmızının birleşimi bir şey. Yeşilin altındaki yeşille mavinin birleşimi. Mavinin altındaki maviyle kırmızının birleşimi. Sonra o red'in üçüncü basamağı var ya şu. Şu arkadaşlar. Bakın. Aha şu. O böyle. Yeşille kırmızının birleşimi yine. Bu da maviyle yeşilin birleşimi. Ah, kolum ağrıdı. Aynı demeyip geçmeyin abi. Çünkü bu sefer bunda yeşil fazla yanıyor. Mavi az, yeşil fazla. Aa, kolum çok fena ağrıdı arkadaşlar. Biz geçen gün sinemaya gitmiştik. Şöyle bir tane şey var. Evet. Çıkartma falan aldık. Şurada. Arkadaşlar bende birkaç tanesi yok çünkü yırtıldı, attım. Bir de şu kayboldu. Bunun kafası bilmiyorum nerede olduğunu göstereyim. <coughs> İşte. Evet. Kafası yok. Yatıyordum ben şöyle. Bir güzel yatıyordum. Uzanmışım arkadaşlar. Şöyle kalktım. Ah dedim bir. Bakayım ne oluyor, ne oluyor. Bir baktım kafası kopmuş. Evet. Of, arkadaşlar şu şeyi giydim ya var ya. İçim ferahladı lan. Maşallah ben de dışarı çıka çıka siyahlaşmışım iyice. Lan ben nereye gidiyorum? Daha tanıtmadım şeyleri. Tamam neyse. Evet şöyle mor var bir tane. Mor rengimiz var. Koyu. Şöyle bir şey. Bunda da kırmızı fazla. Mavi az. Mavi niye az? Ben anlamadım. Neyse. Şu sarının yukarısındaki var ya, ona bakalım. Aa, bir dakika şöyle tutacağım. Heh. Şöyle göstereyim. O da böyle bir şey. Sarıyı göstereceğim bu sefer direkt. Evet sarı da böyle bir şey. Gri'nin altındakini şöyle göster. Şuna bastım. Şunun yanındaki. Evet. Buna en alttakine basacağım. Bastım. Bu da böyle hıçkırık tuttu. Bu böyle. Bu da böyle. Bu direkt ben. <coughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Acayip hastayım. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Şu sandık var ya. Benim rahmetli nenemin olduğu zamandan. Düşünün o kadar eski. Aç kapıyı. Kapı şunu. Ay. Ha, ben size şunları göstermedim. Aç aç şunu. Arkadaşlar bir şey daha var. Şu var mesela. Evet. Şu ne işe yarıyor diyorsanız. Şu. Hızlandırıyor abi. Başın gözün kamaşıyor. Biz normalde şunu tercih ediyoruz en fazla. Güzel renk. Neyse. Bu da böyle sönüp kapanıyor ikide bir. Lan. Ya yine bozulacağı tuttu abi. Arkadaşlar. Bu niye böyle? Bir dakika, şunu 2 dakika çıkarıp şunu şöyle takarsak oldu. Evet, gösterdiğim gibi şuna bakıyoruz. Evet, bu da böyle. Bu da aynı. Evet, şu yavaşlatmayı diyorsanız onun da bir tersi. Göstereyim. Evet, acayip yavaşladı. Her neyse arkadaşlar. Başka ne gösterebileyim? Şöyle yeni masa aldık filan. Kahvaltımı filan yapıyorum. Koltukları da acayip güzel. Bacaklar filan. <coughs> Aynen, ben çok küçükken kırdım. Evet, şöyle. Direkt elini keser bu. Geçen günlerde ben iplik falan uğraşıyordum öylesine. Evet. Şu parmağım kesildi. Netleştirmek için ne yapıyorduk? Net ışık. Şurada bir yerde nokta olmalı arkadaşlar. Orada elimi kestim. Net göremiyoruz. Ev vlog falan. Bana göre değil normalde ama normalde çekmem. Evet. Burası annemlerin odasıydı. Komşularımız filan burada. Oha, kalorifer ne kadar iyi. Abiye bakın ne yapıyor. Allah'ım. Neyse, boş ver. <coughs> Çoraplar neyse abi. Yakıyor deme. Altında bir tane yazı yazıyor arkadaşlar. Şöyle el yazısı. Tam okuyamadım ben. Ya okumayı bir şey bilmiyorum ki İngilizce. İngilizcem neredeyse sıfır. Annemler diyor ki bizim İngilizcemiz yok.
Evet. Televizyon izleteceğim size. Evet, 12 dakika oldu şu an. 12.